Ne işin var orada senin be?
Biri gelse de götümü öpse diye domaldım bekliyorum. Nereden çıkardı gördün mü?
Bizim iki silahımız var. Hatta üç. Hatta dört.
Hanımefendi bir bakar mısınız, helikopterde var mıdır orada?
Misyoner misiniz lan siz? Misyoneriz amına koy. Atar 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 adamı siker atar ulan.
Yapar alo. Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yolda kaldık.
Ah, içimde kanser olacağına kıçımda konser olsun diye.
Yok canım, deri kaplamadan geldi.
Bırak tabii tabii. Yapıştır.
Gerizekalı.
Maşallah Hikmet. Ortalık sucuktan geçilmiyor. İki de yumurta kıraydın. Hayır yani her yanımız sucuk oldu.
Bu çalışmanızın adı da evrendeki yalnızlık mı Hikmet Hocam?
Of, kalkmıyor beyler.
Yuh.
Üzerimizde bir ölü toprağı var, kalkmıyor ya.
Kimleri aldık?
Bir tane peze şey var. Hayat kadını var. Bir de işte o hayat kadınını pazarlayan pazarlama müdürü var.
Nereye böyle? Orası ben olayım.
Ayvalık'a gidecektim ben.
Ha hacı buradan dost doğru yürüyeceksin böyle. Tamam.
Şş bak hele.
Dayı ne yapıyorsun ya? Mahrem burası. Kıçımız açıkta oturuyoruz burada dayı ya.
Tamam lan tamam, ben de çok hevesli değilim senin boklu götüne. Acil bir şey olmasa gelmezdik herhalde.
Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı sikerim. Şey yani aşkından verem olmuş Kerem. Yok böyle bir aşk Meryem. Karı tava geldi.
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Konya yolundayım, Konya yolunda. Beş şeritli yol, beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak, kamyonetinizi sikeyim sizin. Kaç model lan bu? Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak.
Sayın Ayşe Hanım.
Öz lan öz, yanlış geldin, bu Ayşe değil.
Öyle mi? Hı hı. Aa, Allah Allah, ne kadar da benziyor ya. Evet, yanlış bölgeye gelmişim.
Kadınlarımızın en kıllı bölümü neresidir?
Ne diyor kitapta? El ecelul mahlukat el ente kuntayul işaret. Yani diyor ki eceli gelen fare kedinin götüne parmak atarmış.
Dokunmalı ellemeli telefon alacağım. A bunlardan sana telefon al, sana telefon alacağım. Sana telefon alacağım, faturasını da ben ödeyeceğim.
Abicim Chelsea'ye 1.40, tavuğa 5.
Banko Chelsea o zaman yapıştır.
Conti garanti, böbreğini sat Chelsea'ye bas.
Yapıştır.
Abi.
Şu mübarek gecede kellere saç, hastaya ilaç, züğürde para, sıvacıya mala, fenere kupa ihsan eyle ya Rabbi. Amin.
Ne oldu kız? Yine mi hallendin?
Samet'e telefon çalarsa Allah günah yazar. Allah'tan korkun dedim mi? Dedim. Telefon çaldı mı? Çaldı. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu kötüne sokarım dedim mi? Dedim. Bir daha telefon çaldı mı? Çaldı. Demek ki neymiş? Bu millette göz korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir.
Elini başının üstüne koy. Dirsin. Hemen sessizce bekle.
Sen bir de kemeri gevşeteyim, arkamı döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Baba ikisi duyar.
Meryem Hanım, daya gönlünü gömeyim ruhuma doyunca.
Meryem Hanım, daya götünü koyayım gece boyunca.
Siktir be dede ya.
Siktir be, gir içeri be ya.
You are King Kong. Ercüment ben. I am Ercüment.
Berber dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak. Var mı abi herhangi bir...
Merhaba sayın arkadaşlarım.
Vallahi iyi diyelim, iyi olalım. Kötü diyelim, kötü olmayalım. Dertleri, tasaları önümüze katalım. Yolumuza bakalım. Sen sağ, ben selamet.
El sıkkayul hayran, el mayul seyran, el hatunul sevran. Dünyada üç güzel şey vardır. Para sesi, su sesi, bu da neynesi?
İbadetin gizlisi makbule geçer.
Nereden geçer?
Kim?
Makbule.
O kim?
Ananı...
Gel.
Oh, Papa Jane, pop it up, Papa Jane, pop it up.
Oğlum o senin dediğin hani günü hüppap tazi gibi bap bap dep dep.
Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım. Af bir, kuruşu kuruşuna alırım ya.
Kimsin sen?
Ben yahniyim.
Ne yahnisi oğlum?
Ayıptır söylemesi, inek yahnisi. O kadar da söyledim.
Ne söyledin?
Benim külbastım daha iyi olur diye. <laughs> Yok, ille de yahni diye tutturdular.
Yapmadılar mı? Senden yahni olur mu?
Olmaz ama dinlemiyorlar.
İneğin ne yahnisi olur ne de külbastısı. Hem sen ne biçim yahnisin be adam? Tuzun eksik, patatesler iyi pişmemiş. Hem söyleyin bana, nerede bu yahninin soğanı?
Müfettiş tamamdır arkadaşlar.
Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı sikerim. Şey yani aşkından verem olmuş Kerem. Yok böyle bir aşk Meryem. Karı tava geldi.
Şekil bir A'da göründüğü gibi. Dört parmağı aşağı doğru kıvrılıyor. Bak ne yandı. Işık. Bak yok. Bak ışık. Bak gitti.
Ya Rabbin alemin, iş size iş, diş size diş, olmayana çocuk, üşüyene kocuk, kahvaltıya sucuk, çaya şeker, Behlül'e bihter, yemeğe tuz, kolaya buz, nazar değmişe hoca, evde kalmışa koca nasip eyle ya Rabbi.
Size kraliçemiz Klitorya'dan mesaj var efendim.
Bu yanındaki nedir?
Kısa mesajdır.
Şaban Bey.
Ne?
Şaban Bey.
Ne?
Şaban Bey.
Ne?
Ben sabah saat 9'dan beri iki poğaçayla duruyorum hocam. Açlıktan çüküm düştü, tansiyon götümde atıyor.
Ne diyor kitapta? El ecelul mahlukat el ente kuntayul işaret. Yani diyor ki eceli gelen fare kedinin götüne parmak atarmış.
I can't remember the good times. You seem so far away.
Madde 3. Fantezilere açık olun. Seks hayatınızı eğlenceli hale getirin. Sürpriz.
Beyimiz, ben başka bir usul biliyorum, deneyebilir miyim?
<laughs> Madem bu kadar heveslisin, buyur. <laughs> Dünkü çocuk bana izini öğretecek. <laughs> Aa, söyle bakayım nasıl yak?
Bununla.
Namı diğer <laughs> meşhur Fenası Kerim abimiz.
Ne? Kime? Aman! Ben de seni!
Beyaz atlı prensin kapına geldi. Yalnız beyaz at bulamadım, ben de beyaz giyindim. Beyaz virgül atlı prens. Bence bu da sayılır.
Siktir git amına kodum. Siktir. Ayhan kim ha? Ayhan kim? Kaç kişi lan bunlar ha? Kaç kişi var peşinde? Bütün kasabayı peşine mi taktın lan? Orospu!
Bana orospu deme be!
Dersen ne olacak ha? Orospusun işte. Orul orul orospusun. Dedim ne olacak?
Berber dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak. Var mı abi herhangi bir temas? Aldon abi.
Merhaba. Şarjın var mı? Var mı?
Hastasıyız dede. Buyurun, içeride termik santral var. Manyak manyak abazı hareketler yapma. Hatunu ürkütme.
Aziz cemaat, burada merhum Salih Erkunay'la helalleşmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Merhumu nasıl bilirdiniz? Merhumu nasıl bilirdiniz? Oğlum Necati, bir yardım ediver de kaldıralım.
Feryalı elini sürüp daha yüzümü göremezsin Zafer.
Tamam lan.
Erkekler görsel malzeme isterler. Duyguya girebilmek için. Zafer. Kızım, bu problem böyle yattığın yerden çözülmez. Aslında yattığım yerden çözülür de ben o yere yatamıyorum bir türlü.
Nasıl olmuş? At bir 20.
Şimdi bunu atıyorum.
Ya bit artık ya.
Maşallah. Takma diş taksanız konuşacak.
Ceren 70 tane mesaj çekmiş bana, 18'i küfürlü, 22 tanesi belalı. 6 yıldır ilmik ilmik buram buram ördüğüm ilişki bitti abi. Parmaklarımın ucu karıncalanıyor. Yemin ediyorum bak dudaklarımı hissetmiyorum ki, en fazla sinir bir burada bir orada biliyorsun.
Allah. Gördüğü kadına yazan yavşağın teki.
Yavşaktı yavşaktı yazar.
Yavşaktı yavşaktı ya.
Çok yavşak.
Borcuna içki içen şerefsizin teki.
Şerefsiz de.
Çok şerefsiz. Çok şerefsiz. Çok şerefsiz.
Tuvalete bile borç yazdırıp giderdi. Pis, cibiliyetsiz bir adamdı.
Cibiliyetsiz, cibiliyetsiz. Çok, çok, çok.
Akrabam olduğunu söylemişsin. Kimlerdensin?
Ebenin amcasının torunu Halide'nin kızı Zeliş'in oğluyum abi.
Bak Zeynep, sen ya benimsin ya toprağımsın.
Ya benimsin ya toprağındır o bir kere.
Yok, ya benimsin ya da böyle toprağım derim hani.
Halkımızın cinsel yaşantısını araştırıyoruz da.
He.
Öncelikle sağlıklı bir cinsel hayatınız var mıdır?
Her Türk erkeğinde olduğu gibi sağlıklı bir cinsel hayatımız mümkün. Var.
Peki bir sorum daha olacak. Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Hop.
Çevrem zayıf dedim. Telefon hakkı için bir isim istedim. Orospu numarası vermişim poş.
Vizite 200 TL kocacığım.
Allah belanı versin Sabahattin.
At yarışı mı oynuyor bu yaşta?
Şşt lan gel buraya lan. Ne oynuyorsun sen? At yarışı mı oynuyorsun? Şunu oynadığını anam baban görse kahrından ölür be. Esmerim çim piste sıçar abisi. Burada mis gibi tepecik güzeli var. Ona basacaksın ya. Okeyde Arataş, Ganyan'da Karataş.
Bu dudak nerede ya?
200 metre ileride ajan.
Ne 200 metre 200 metre siktir aramızı bütün Afrika'yı getirdin ya.
Sen niye bana sürekli sesini yükseltip duruyorsun abi?
Yok abi, ben hitap şekli açısından biraz kreşandolu konuştum da.
Para mutluluk kedirir mi?
Yatırır mı? Amına bile koyar.
İşte budur.
Sahibinden kiralık daire.
<laughs> Sor bakalım balkonda manzara var mıymış?
Hanımefendi kiralamayı düşünüyoruz ama bekar öğrenciye veriyorsunuz mu ya?
Hiç gürültü yapmayız, girip çıktığımızı da anlamazsınız.
Ne diyorsunuz be? Hayvan ol hayvanlar.
Sen Japonsun sonuçta be.
Japonuz ya. Hepsi Ukrayna'nın anasını satayım. Anamızdan mühendis mi doğduk lan biz? 2 yıllık turizm otelcilik okumaya geldim. Zorla Doğu Bank'ta elektronikçi yaptınız beni.
Şşş, sakin ol samuray. Merhaba. Odama bir fıstık yollarsanız.
Odanızda fıstık?
Ha, fıstık fıstık. Kuşum için.
Kuşunuz için fıstık. Bekir Bey sizin kuşunuzdan bize ne? Öttürmek istiyorsanız gidin dışarıda öttürün kuşunuzu.
Hanımefendi bakın bağırmayın. Uyuyan kuşu uyandıracaksınız. Sonra zapt edemiyorum beni de.
Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yuh. Sen her zaman gelesin, ben kabluya veresin. Esselamun aleyküm ve aleyküm esselam.
Yetti be!
Baba!
Babanın amına koyayım.
Soyun evladım.
Komple mi?
Evet, komple soyun evladım.
Niye soyunuyorum ya? <coughs> Boğazıma çekirdek kaçtı, götüme kaçmadı ya.
O ne?
Ne yapıyorsun? Korkutma. Ay!
Erkek sinek. Yani sana sokacaktım.
Öyle güzel bir kız olsan yatardın yapımcının altına. Tüttürüverdin yol. Ondan sonra ver elini halavat. <laughs> Kesrek mi lan? Bülent Ersoy gibi kesrek gitsin. Bizim gelinin bicikleri çatlamış.
Bicik?
He bicik. Yani emziriyor ya. Çocuk çok soğurmuş. Sen bicik ver bana, bicik ilacı.
Biciklere ne ilaç verelim?
Lansino.
Ha, Lansino işte ondan bir.
Namı büyük bir hocaya gidiyoruz. Şimdiye kadar iyileştirmediği kadın kalmamış. Kör, topal, sağır, dilsiz hepsini yetmiş.
Kanka bu bildiğin Nuri Alço la. Bu adamı tuttu mu
Hanginiz hastasınız?
Hiçbirimiz hasta değiliz. Biz en iyisi kalkalım.
Bir gazozumu içmeden bırakmam sizi.
Siktir git amına.
Şaban Bey.
Ne?
Şaban Bey.
Ne?
Şaban Bey.
Ne?
Ben sabah saat 9'dan beri iki poğaçayla duruyorum hocam. Açlıktan çüküm düştü, tansiyon götümde atıyor.
Ne diyor kitapta? El ecelul mahlukat el ente kuntayul işaret. Yani diyor ki eceli gelen fare kedinin götüne parmak atarmış.
I can't remember the good times. You seem so far away.
Madde 3. Fantezilere açık olun. Seks hayatınızı eğlenceli hale getirin. Sürpriz.
Beyimiz, ben başka bir usul biliyorum, deneyebilir miyim?
<laughs> Madem bu kadar heveslisin, buyur. <laughs> Dünkü çocuk bana izciliği öğretecek. <laughs> Aa, söyle bakayım nasıl yak?
Bununla.
Namı diğer <laughs> meşhur Fenası Kerim abimiz.
Ne? Kime? Aman! Ben de seni!
Beyaz atlı prensin kapına geldi. Yalnız beyaz at bulamadım, ben de beyaz giyindim. Beyaz virgül atlı prens. Bence bu da sayılır.
Siktir git amına kodum. Siktir. Ayhan kim ha? Ayhan kim? Kaç kişi lan bunlar ha? Kaç kişi var peşinde? Bütün kasabayı peşine mi taktın lan? Orospu!
Bana orospu deme be!
Dersem ne olacak ha? Orospusun işte. Orul orul orospusun. Dedim ne olacak?
Berber dayaması yapma, bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak, var mı abi herhangi bir temas Haldun abi?
Merhaba, şarjın var mı? Var mı?
Hastasıyız dede. Buyurun, içeride termik santral var. Manyak manyak abazı hareketler yapma. Hatunu ürkütme.
Aziz cemaat, burada merhum Salih Erkunay'la helalleşmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Merhumu nasıl bilirdiniz? Merhumu nasıl bilirdiniz? Oğlum Necati, bir yardım ediver de kaldıralım.
Feryal'e elini sür, bir daha yüzümü göremezsin Zafer.
Tamam lan.
Erkekler görsel malzeme isterler. Duyguya girebilmek için.
Pazarlayan pazarlama müdürü var.
Nereye böyle? Orası ben olayım.
Ayvalık'a gidecektim ben.
Ha hacı buradan dost doğru yürüyeceksin böyle. Tamam.
Şş bak hele.
Dayı ne yapıyorsun ya? Mahrem burası. Kıçımız açıkta oturuyoruz burada dayı ya.
Tamam lan tamam, ben de çok hevesli değilim senin boklu götüne. Acil bir şey olmasa gelmezdik herhalde.
Aslı'yı sevmiş Kerem. Aslı vermemiş bir Kerem. Aşkından verem olmuş Kerem. Ben böyle aşkı sikerem. Şey yani aşkından verem olmuş Kerem. Yok böyle bir aşk Meryem. Karı tava geldi.
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Konya yolundayım, Konya yolunda. Beş şeritli yol, beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak, kamyonetinizi sikeyim sizin. Kaç model lan bu? Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak.
Sayın Ayşe Hanım.
Öz lan öz, yanlış geldin, bu Ayşe değil.
Öyle mi? Hı. Aa, Allah Allah, ne kadar da benziyor ya. Evet, yanlış bölgeye gelmişim.
Kadınlarımızın en kıllı bölümü neresidir?
Ne diyor kitapta? El ecelul mahlukat el ente kuntayul işaret. Yani diyor ki eceli gelen fare kedinin götüne parmak atarmış.
Dokunmalı ellemeli telefon alacağım. A bunlardan sana telefon al, sana telefon alacağım. Sana telefon alacağım, faturasını da ben ödeyeceğim.
Abicim Chelsea 1.40, tavuğa 5.
Banko Chelsea o zaman, yapıştır.
Conti garanti, böbreğini sat Chelsea'ye bas.
Yapıştır.
Abi.
Şu mübarek gecede kellere saç, hastaya ilaç, züğürde para, sıvacıya mala, fenere kupa ihsan eyle ya Rabbi. Amin.
Ne oldu kız? Yine mi hallendin?
Çamede telefon çalarsa Allah günah yazar. Allah'tan korkun dedim mi? Dedim. Telefon çaldı mı? Çaldı. Bir daha telefonu çalan olursa o telefonu kötüne sokarım dedim mi? Dedim. Bir daha telefon çaldı mı? Çaldı. Demek ki neymiş? Bu millette göz korkusu Allah korkusunun önüne geçmiştir.
Elini başının üstüne koy. Gelsin. Hemen sessizce bekle.
Sen bir de kemeri gevşeteyim, arkamı döneyim, eğileyim, domalayayım. Ha? Yalnız şunu öğrenmem lazım. Müfredat mı yoksa fantazi mi? Ona göre de kalacağız. Bana ikisi duyar.
Meryem Hanım, daya gönlünü gömeyim ruhuma doyunca.
Meryem Hanım, daya götünü koyayım gece boyunca.
Siktir be dede ya.
Siktir be, gir içeri be ya.
Siktir git amına kodum. Siktir. Ayhan kim ha? Ayhan kim? Kaç kişi lan bunlar ha? Kaç kişi var peşinde? Bütün kasabayı peşine mi taktın lan? Orospu!
Bana orospu deme be!
Dersem ne olacak ha? Orospusun işte. Orul orul orospusun. Dedim ne olacak?
Berber dayaması yapma. Bu yaştan sonra beni katil etme.
Aha bak. Var mı abi herhangi bir temas? Haldun abi.
Merhaba. Şarjın var mı? Var mı?
Hastasıyız dede. Buyurun, içeride termik santral var. Manyak manyak abazı hareketler yapma. Hatunu ürkütme.
Aziz cemaat, burada merhum Salih Erkunay'la helalleşmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Merhumu nasıl bilirdiniz? Merhumu nasıl bilirdiniz? Oğlum Necati, bir yardım ediver de kaldıralım.
Feryal'e elini sür, bir daha yüzümü göremezsin Zafer.
Tamam lan.
Erkekler görsel malzeme isterler. Duyguya girebilmek için. Zafer. Kızım, bu problem böyle yattığın yerden çözülmez. Aslında yattığım yerden çözülür de ben o yere yatamıyorum bir türlü.
Nasıl olmuş? At bir 20.
Şimdi bunu atıyorum.
Ya bit artık ya.
Maşallah. Takma diş taksanız konuşacak.
Ceren 70 tane mesaj çekmiş bana, 18'i küfürlü, 22 tanesi belalı. 6 yıldır ilmik ilmik buram buram ördüğüm ilişki bitti abi. Parmaklarımın ucu karıncalanıyor. Yemin ediyorum bak dudaklarımı hissetmiyorum ki, en fazla sinir bir burada bir orada biliyorsun.
Allah. Gördüğü kadına yazan yavşağın teki.
Yavşaktı, yavşaktı, yazardı.
Yavşaktı ya.
Yavşaktı ya. Çok yavşak.
Borcuna içki içen şerefsizin teki.
Şerefsiz de.
Çok şerefsiz. Çok şerefsiz. Çok şerefsiz.
Tuvalete bile borç yazdırıp giderdi. Pis, cibiliyetsiz bir adamdı.
Cibiliyetsiz, cibiliyetsiz. Çok, çok.
Akrabam olduğunu söylemişsin. Kimlerdensin?
Ebenin amcasının torunu Halide'nin kızı Zeliş'in oğluyum abi.
Bak Zeynep, sen ya benimsin ya toprağımsın.
Ya benimsin ya toprağımdır o bir kere.
Yok, ya benimsin ya da böyle toprağım derim hani.
Halkımızın cinsel yaşantısını araştırıyoruz da.
He.
Öncelikle sağlıklı bir cinsel hayatınız var mıdır?
Her Türk erkeğinde olduğu gibi Sağlıklı bir cinsel hayatımız mümkün. Var.
Peki bir sorum daha olacak. Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Tuvalete bile borç yazdırıp giderdi. Pis, cibiliyetsiz bir adamdı.
Cibiliyetsiz, cibiliyetsiz çok, çok. Akrabam olduğunu söylemişsin. Kimlerdensin?
Ebenin amcasının torunu Halide'nin kızı Zeliş'in oğluyum abi.
Bak Zeynep, sen ya benimsin ya toprağımsın.
Ya benimsin ya toprağımdır o bir kere.
Yok, ya benimsin ya da böyle toprağım derim hani.
Halkımızın cinsel yaşantısını araştırıyoruz da.
He.
Öncelikle sağlıklı bir cinsel hayatınız var mıdır?
Her Türk erkeğinde olduğu gibi sağlıklı bir cinsel hayatımız mümkün. Var.
Peki bir sorum daha olacak. Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım? Hop.
Çevrem zayıf dedim. Telefon hakkı için bir isim istedim. Orospu numarası vermişim poş.
Bizde 200 TL kocacığım.
Allah belanı versin Sabahattin.
At yarışı mı oynuyor bu yaşta?
Şşt lan gel buraya lan. Ne oynuyorsun sen? At yarışı mı oynuyorsun?
Şunu oynadığını anam baban görse kahrından ölür be. Esmerim çim piste sıçar abisi. Burada mis gibi tepecik güzeli var. Ona basacaksın ya. Okeyde Arataş, Ganyan'da Karataş.
Bu dudak nerede ya?
200 metre ileride ajan.
Ne 200 metre 200 metre siktin aramızı bütün Afrika'yı getirdin ya.
Sen niye bana sürekli sesini yükseltip duruyorsun abi?
Yok abi ben hitap şekli açısından biraz kreşandolu konuştum da.
Bana mutluluk kedirir mi?
Yatırır mı? Amına bile koyar.
İşte budur.
Sahibinden kiralık daire.
<laughs> Sor bakalım balkonda manzara var mıymış?
Hanımefendi kiralamayı düşünüyoruz ama bekar öğrenciye veriyorsunuz mu ya?
Hiç gürültü yapmayız, girip çıktığımızı da anlamazsınız.
Ne diyorsunuz be? Hayvan ol hayvanlar.
Sen Japonsun sonuçta be.
Japonuz ya. Hepsi Ukrayna'nın anasını satayım. Anamızdan mühendis mi doğduk lan biz? 2 yıllık turizm otelcilik okumaya geldim. Zorla Doğu Bank'ta elektronikçi yaptınız beni.
Şşş, sakin ol samuray.
Merhaba. Odama bir fıstık yollarsanız.
Odanızda fıstık?
Ha fıstık fıstık. Kuşum için.
Kuşunuz için fıstık. Bekir Bey sizin kuşunuzdan bize ne? Öttürmek istiyorsanız gidin dışarıda öttürün kuşunuzu.
Hanımefendi bakın bağırmayın. Uyuyan kuşu uyandıracaksınız. Sonra zapt edemiyorum beni de.
Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yuh. Sen her zaman gelesin, ben gamlıya veresin. Esselamun aleyküm ve aleyküm esselam.
Yetti be!
Baba!
Babanın amına koyayım.
Soyun evladım.
Komple mi?
Evet, komple soyun evladım.
Niye soyunuyorum ya? <coughs> Boğazıma çekirdek kaçtı, götüme kaçmadı ya.
O ne?
Ne yapıyorsun? Korkutma.
Erkek sinek. Yani sana sokacaktım.
Öyle güzel bir kız olsan yatardın yapımcının altına. Tüttürüverdin yol. Ondan sonra ver elini halavat. <laughs> Kesrek mi lan? Bülent Ersoy gibi kesrek.